Ata Gökçe 100 bit göndermiş. Çok teşekkür ederim. Nur 10 lira merhaba, iş yerinden donate atıyorum. Çünkü amaçsızım, amaçsız olmak bunu gerektiriyor arkadaşlar demiş. Teşekkür ederim amaçsız arkadaş. O zaman buradan kutudan almadım mı dünyanın en güçlü yeteneğini? Bu muymuş dünyanın en güçlü yeteneği? Post processing içinde biraz daha mı iyi oldu? Dash aldım. Oyu hem de epic. Epic dash aldım. Ne olacak şimdi? Kardeşim yapmayın. Oha, tek attım çocuğa. Aa, diğerini de ben aldım. <laughs> Easy game. Easy life. Kolay değil, zorlanmadım, fark ettiniz değil mi? İlk attığım skill ilkini öldürdü. Ama bir kill geldiğinde bana altta falan yazsa ya, ben soldan bakınca anca anlayabiliyorum. Şimdi bak sesler çok... Abi lütfen bu oyunun seslerini kim yaptıysa ben onun... Rare Dash Upgrade. Bunu da alalım. Ne bu? Epic Spring Step. Gökyüzü şeysi. Gerek yok. Benim manam nerede? Onunu avradını. Bu bot. Yo değil. Bot mu? Bot. Bu bot mu? Ben anlamıyorum ki şu an. Ya bot niye var oyunda ya? Bir oyunda bot olmamalı abi. Hiçbir oyunda bot olmamalı. Ne bu? Ha. Çünkü bot olduğu zaman hani rakip... Aha biri geliyor. Biri bot mu değil mi onu anlayamıyorsun ki. Bunu almayalım, şu daha iyi. Ya bu oyunlarda botlar kaldırılsın ya, ne olur. Kaç oyun bot oluyor? Oğlum az önce benim fightladığım adam nasıl sürekli havadaydı? O da bir ayrı olay ha. O da ayrı bir mevzu. İlk level'larda. Tamam, ben ikinci level'dayım şu an. Bu da işi sevmedim. Çok kısa. Acuk daha uzağa gitse güzel de. Neredeyiz? Ortadayız. Çok kısa. En anılmaz kısa. Bu müzik gelince fight adam mı oluyor etrafta? Invisibility.
Üf, large diyor. Olur. Bu ne? Bu da adamların yerini gördüğümüz şey değil mi? Oha, orada bir tane şey var. Legendary. Minimap'te gösteriyor mu? Yok. Benim ayakkabım mor. Dash rune alalım. Dash candır. Ama bu bizim az öncekinden mi? Evet. Şimdi adam nerede bulacağım ben? Yakınında biri shift basmış. Nasıl ya? Bak havadayken uçup bırakınca şey oluyor. Oyunda sıfır ses oluyor. Wind. Wind. Dash iyiydi ya. Dash. Dash atalım adamların kafasına. Biri fightlıyor galiba önümde şu an. Aynen biri fightlıyor. Bu ne? Feather Fall. Bunu alalım ya. Bu böyle yavaş yavaş düşürüyor bizi. Ama sıkıntı da olabilir. Bilemedim. Neyse aldık artık. Bu da fightlıyordu biri. Tamam, ikisi de epic oldu. Mor çünkü çemberi. Skill'lerin. Burada bir aynen. Bakalım, selamun aleyküm, hayırlı işler. Onlu avradını. Onlu avradını. <laughs> Görünmezlik bastı da hiç okuyamadık. Çocuğun içinden geçtim, özür dilerim kankam. Kankam. O neymiş ya? Çocuk görünmez geldi. Biliyordum altıma görünmez girdiğini de. Böyle bir anda çok hasar çıkaracağını düşünmedim. Bir tane küçük shield kaç basıyor acaba? O da önemli.
Gördüm, uçuyor. Ben bu çocuğu öldürürüm bu arada. Kendime vurmadığım sürece ben bu çocuğu öldürürüm. Havada çarpıştı şeylerimiz, skill'lerimiz. Şu attığı zehir çok sıkıntı ya. Beşli atıyor çünkü her yere yayılıyor ki o skill. Ve daha şey bu yapıyor. Sürekli vuruyor. Onu avradını. Vurdu mu o? Yok. Bu arada zehir çok OP. Çünkü sürekli vuruyor. Zehir yok mu lan burada? Elektrik var. Shield yok mu? Dayı bir shield verirsek. O da bilmiyor oyunu, ben de bilmiyorum. Mal gibi oynuyoruz ikimiz de. Ama onda şey var, zehir var, o çok sıkıntı ya. Abi kendime vurmaktan bir hal oldum ya. Allah aşkına shield ya, ne olur. Aha. Vallahi shield buldum. Kaç basıyor acaba bu? Kaç basıyor acaba? Biz de keko gibi oynamasak? Daha iyi. Aha, yeşil mi o? Yok. Benim şey yapmam lazım. Toksik bulmam lazım. Toksik sanırım çok daha iyi. 50 basıyormuş büyüğü. Tamam, güzel. Küçük de şey de basalım. Ne wind. Kanka. Neredesin? Oyunun ses dengesini o kadar berbat yapmışlar ki ya çok geliyor ya az geliyor. Koşarken çok az, fightlarda çok fazla. Efekt çok sıkıntı. Rost.
Çocuk gitti herhalde. Ha, yok, fight var orada. Yok fight değil. Kendi kendine bir şeyler yapıyor. O da beni mi gördü? O da beni mi seviyor? Nasıl kaçtı hemen ya? Lan oğlum dursaydın bir iki dakika sohbet etseydik. Ha bu taş yere vuruyor. Aa yakına girip aslında halledebilirim taşla. Taşın olayı yere vurmak. Yes! Woo! Easy game. Kolay değil, zorlanmadım fark ettiğiniz üzere. Hemen alalım. Upgrade. O ne? Flight rune. Olur. Frost. Legendary ama alırım. Frost Legendary ise alınır. O skill'i, F skill'i ne işe yarıyor hala bilmiyorum ama alınır yani. Birileri fight diyor ha. Onun da avradını! Kanka. Oğlum çocuğa ne oldu lan? 72 vurdum ha. Bu çok kötü zoom sensitivity. Bunu arttırmam lazım. Ha, şimdi daha iyi. Kanka sana da yok mu bir tane yerleştir? Ananı avradım. Yokmuş. Çabuk artık.
Ananı avradını, ne oluyor burada? Oğlum çok kalabalık değil mi? 7 kişi diyor. Ananı. Hoşt. Hoşt. Allah düştüm, ayağım kayda düştüm. Dua edin, ayağım kayda düştüm. 3 kaldı. Bu adamın canı fullse ölürüm. Değil. Aldım. Kanka ne diyorsun? Onanı avradını. Ne koydum lan çocuğa? Üf.